Arkadaşlar bugün sizlerle gördüğünüz gibi bir şey oynuyor. Şimdi bir dakika arkadaşlar, ben şunu çıkaracağım. Nereden çıkaracağım acaba bilmiyorum. Hayır ya, takmayacaktım işte. Bir dakika, ne ala. Şimdi arkadaşlar Livetopia'dayız. Livetopia'ya böyle şeyler gelmiş ve aşırı güzeller. Ay ay, çantaya bakın. Mükemmel. Şimdi arkadaşlar biz şu anda neyse o kafamızdaki şey kalsın. Hemen biz bir ev alalım. Barbie ev arkadaşlar. Barbie ev gelmiş bu arada. Normal eve. Ay hangisi bu mu acaba? Bilmiyorum yani ben de arkadaşlar. Evet şöyle inşa edelim. Burası mı? Bu mu? Oha çok güzelmiş bu da arkadaşlar. Ay birazcık bir şey olsa ki buna. Ses açık mı? Ha, açılmış tamam. Bir dakika, bir arkadaşlar gidebilir sadece. Evet arkadaşlar. Oha çok güzel. Oha, bir dakika piyano çalalım da. Bu kadar yeter piyano çalmak. Ay bu da çok güzelmiş. Neyse bu ne? What? Neyse arkadaşlar. Şöyle bir yukarı doğru çıkalım. Ben yukarısını merak ettim. Şurası iyi işte. Şimdi arkadaşlar birazcık ses gidebilir bu arada. Bir şey için. Kapı nasıl açılıyor? Aa, arkadaşlar evi değiştireceğim ben bir. Evet, evi değiştireyim ben bir. Geleyim. Evet arkadaşlar bu evi yaptım. İnşallah doğru evdir Barbie ev için. Bilmiyorum hangi ev yani Barbie. Oha. Oha bu ne ya? <gasps> Çok güzel. Böyle bir ev arkadaşlar gerçekten. Çiçek. Mükemmel. Oha istediğimiz yere koyabiliyormuşum bu arada. Evet arkadaşlar neyse biz şimdi biz bir Barbie evine bakalım. Adaya. Belki adadadır Barbie evi, ne dersiniz? Özel yok. Dağda mı acaba? Şöyle bakalım. Yok burada değil. Orman. Ormanda hiç değil. Şu ne orman için? Bir ormana bakacağım arkadaşlar. Ormandaki bu ev ne? Bu arada Brookhaven'dan daha güzel bu tabii bir şey için. Evlerini istediğin zaman değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani hiç süre yok ya. Süresiz ev.
Bir dakika arkadaşlar, bir fotoğraf alalım şöyle biz. Tamam, almışız, tamam. Bunu videonun kapak fotoğrafı yapacağız. Çok güzel orman gözüküyor. Ya acaba adada mı? Ben şunu merak ettim. Belki bu. Yok arkadaşlar, hiçbir yerde Barbie evini bulamıyorum ya. Allah Allah, Barbie evi gelmedi mi buraya? Evet. Şuna basmamışım. Ay evim. Wow. Arkadaşlar biz kulüpten yazdılar. Bu arada ben bunu biliyordum galiba. Yo, bilmiyordum ben bunu. Mikro bu arada bu. Oha, çok güzel arkadaşlar. Ay arkadaşlar, mükemmel. Pişireceğim, yemek pişireceğim size arkadaşlar. Size ne pişireyim? Heh. Patates pişirelim arkadaşlar. Yani o kadar marifetim var. Evet, masamıza koyalım arkadaşlar. Yersiniz belki. Ben bir şöyle avatarımı düzenleyip geleyim arkadaşlar. Üstümü falan değiştireyim. Bir dakika, odama gidip değiştireyim. Ay. Ay bu kim ayol? Çık. Ay. Ay neyse, ben asansör bineyim. Kapı kapağı. İkinci kata gidiyorum ha. İkinci katta değil mi? Ay odam nerede benim ayol? Ay burası tam. Ay bu yok, burası da değil benim odam ya. Aa. Işığı kapattım. Hay. Benim odam burası bu arada. Miko benim odam. Neyse ben bir üstümü değiştirmişim. Onlar gardırop. Tamam, şurada var işte. Hadi giyeyim. Oh, tamam, hele şükür rahat bir şeyler giydim. Biraz bir yok ya. Neyse. Aşağı ineyim de yani. Yemeğimi yiyeyim bari. Yani, ay çantamı çıkarmamışım ama neyse. Ben şimdi bir bakayım kendime neler yapabilirim. Bir dakika. Kendime neler yapabilirim. Şöyle bakayım. Köfte kızartayım. Nedir bunu bilmiyorum. Kızartayım. Mükemmel gözüküyor. Köfte işte. İçeceğim yok.
Yapayım bari. Ya, tamam. Oh be. Yiyeyim bari. Nem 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 nem. Oh be, yedim hele şükür. Ay, bir ellerimi yıkayayım bari. Öf. Dişlerimi fırçalamayı unutmayayım. Ay. Kapanmadı. Ay. Şimdi fırçalayayım. Tamam işte yıkadım. Ay ışık nerede ayol? Neyse kapanır kendisi zaten. Aman neyse ben artık uyuyayım bir ya. Işık nereden kapatılıyor buraya? Üf, aldım bir yere ama hiçbir yerini bilmiyorum. Kapattım. Neyse orası açık kalsın, bir şey olmaz zaten. Hadi odama gideyim artık. Çok yorgunum. Battaniye sereyim ama çok soğuk. Ay sabah olmuş. Kalkayım hemen. Ay. Banyo nerede ya? Ay çok büyük evim var. Ay. Tamam. Yıkadım. Burası nasıl? Ay güzel. Ay herkes uyuyor mu ya? Bu ne ya? Uyuyor mu acaba herkes? Yok saate bak 11 olmuş. Ay. Neyse akşam 11 mi? Anlamadım. Ay 3. katıma gideyim bari, orasını hiç görmedim. Daha oha çok uyuyormuş.
Ne oldu be ya?
Ay neyse boş ver. Kapatayım. Abi kapat. Aa, niye kapanmıyor bu ha? Ay. Aha. Aa, tamam. Burası kesinlikle benim odam. Şuraya bak, makyaj yapayım bari kendime birazcık. Ay. Güzel oluyor. Tamam çok güzel oldum. Bir yere mi gideceğim? Ne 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 ne. Saat 12 mi? 12 geceymiş. Neyse hemen uyuyayım bari. Ay bunu şuna takayım. Buraya mı? Oha mükemmel. Mükemmel. Ay bana niye söyleyeyim?
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Metin'in kanalına abone olmayı unutmayın. Aşağı linkini bırakıyorum. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.